Top donate Kasım. Diğer arkadaşlarımızı göstereyim. Şu şekilde herkes kendini görsün. Şöyle Utku kardeşimiz de bak bak bak. Utku. Bu kardeşimiz de çok iyi. Utku sakın ban yeme koçum. Tamam mı? Sakın ban yeme oğlum.
I C iki ve Visa çözülür her şey hızla. Dert etmezsin zaten bizi tanıdıysan. Cello, Şute, Uzi, El Chavo, Label, C beş, Batuflex King. Paralar değiştirir renk her gün, biz bu yüzden diyoruz buna meslek. Riskini aldık viskimiz sek bebe, piyasa canlanır istersek ama
Geçecek zorla, ihanetin bak affı da olmaz. Hayata gülüp geçtik ama dünya bile bize dedi eyvallah. Kurduğum ve hayallerim var. Üstünden geçen betonlar, derdin ortasına dikilen taşlar. Önce benden başla. Hedef uzun, gece uzun. Dostun kuruyor pusu. Korkuyorsan gideceksin, yem etmeyeceksin kurda kuşu. Ya da aksine gideceğiz yoldan. Dönmek yok asla. Kaybettiğin hayallerini bırak gitsin, onlar bizlere fazla.
Suratına bakmam, untela satman. Avrupa çok kat drilci kankam. Vakvan vakvan gam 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 vakvan Roma. Bagdat Bagdat trafik Bagdat, yaşıyorum fast life Turkish Batman.
Katliam anında bana gider yapma. Tek mil masaka harbi damardan patlar kafan.
Kızaran gözlerimin kirpik altı dalgadan değil birader soğuk aldım. Yaş günümde hediyemi kendim aldım, yazdığım satırlarda yara bandım. Martılar atılanı simit sandı, var evde bir bekleyenim safir adı. Dilek dileyeceğim de yıldız mı kaldı, okuduğun her şeyi sen yazımı sandın. Düştüysen kaldır düşlerin dağılmadan.
Sana düşen onun mirasını satmak. Finofenoların götlerini koklayınca olacak mı sanıyorsun hiç? Biliyorsun düş bu, senin ağzından dökülen dışkı. Cesaret sandığın şeyin adı kuşku. Puşsun. Geberirken viskine ve kokainine. Sarıl söylesene neyi koyabiliyorsun para yerine. Peşlerine takıl.